İyi günler değerli izleyiciler. Bugün çarşamba altı Mayıs Nisan'a geldik. Şimdi bu sabah itibariyle resmi gazetede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hani hesapta kabul edilen yeni seçim kanunu Cumhurbaşkanı tarafından imzalanmış ve yayınlanmış. Yani şu andan itibaren yeni seçim kanunu kabul edilmiş oldu. Bundan sonra yapılacak ilk seçim bir yıl önce olmamak kaydıyla bir yıl sonra yapılacak ilk seçimde, daha doğrusu bir yıl sonradan itibaren yapılacak ilk seçimde bu seçim kanunu uygulanacak. Şimdi tabii buradan bakınca özellikle işte e, saray yazarları falan tamam artık erken seçim, baskın seçim ihtimali bitti. Çünkü artık seçim yasası var. İşte olsa bile bu seçim yasasıyla olmuyor. Ha, çok güzel. Ben de diyorum ki çok büyük bir şaşırtmaca olabilir. Olma ihtimali bana göre çok yüksek. Yani efendim seçim yapacağız ama e, işte sizin o avantajlı dediğiniz sistemle yapmıyoruz. E, hemen e, seçime gidiyoruz. Eski yasayla deme ihtimalleri çok yüksek ve benim aldığım bütün bilgiler de çok açık söyleyeyim, e, hızlı bir e, seçime gidilme ihtimalinin çok yüksek olduğu yönünde. Buna göre her türlü hazırlık yapılıyor. Ha efendim e, tabii bazı çok görünürler var. Nedir? E, Yüksek Seçim Kurulu işte sandık e, ihalesi yapıyor, zarf ihalesi yapıyor, pusula ihalesi yapıyor. Tabii bunlar gayet normal e, diye karşılanabilir. Çünkü sonuçta e, normal seçimler gelecek yılın Haziran ayında olacak. Yani, yani bir yıl üç ay kadar bir süremiz var. Tabii ki bunlar hazırlanacak denilebilir. Ama e, şartnamelere falan baktığımızda ilk üç ay içinde hazır olması gerektiğini görüyoruz. E, küçük küçük yazılan yazılar içinde. Şimdi bu ayrı, yani onun için oluyor olmuyor. Fakat şu var, bu iktidar e, artık yapılacak bir seçimde kazanma ihtimalinin çok düşük olduğunu görüyor. Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimine bakın, ikisi ayrı. A K P hala hala o yarattığı, yoksullaştırdığı, yardıma muhtaç ettiği ya da avantalar dağıttığı kesimlerden oy alabildiği için ve bu da şaka maka yüzde yirmi beş otuz arası kesin durduğu için birinci parti çıkma ihtimali hala en yüksek. Yani ilk seçimde ne olur? Tam şu anda falcı değilim, bir şey diyemem ama göstergelere baktığımızda bütün anketlerde ilk defa dün Avrasya hariç bütün anketlerde sonuçta A K P birinci. Ama bu birincilik Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığını getirmiyor. Zaten bütün panik de orada. Ve e, şu anda deliler gibi seçimi nasıl e, kazanırız, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı seçimini nasıl kazanırızın hesaplarını yapıyorlar. Bunun için de müthiş tuzaklar hazırlandığı konusunda hem gözlemlerim var, hem duyumlarım var, hem de şüphelerim var. Şimdi gözlem ve duyumlar dediğimiz zaman en önemlisi sayılarını henüz bilemediğimiz ama e, Seçimlerde oy kullanma, kaçın e, kullanma ihtimali çok yüksek olan bir e, mülteciler durumu var. Başta Suriyeliler olmak üzere başka ülkelerden gelen ve kamuoyunun gözünden kaçırılan büyük bir miktar var. Bunlar ne kadar, kaç kişiler, nerede oy kullanacaklar? Bunu tam bilmemekle beraber çok ciddi bir oranda Suriyeli, özellikle Suriyeli seçmenimizin olduğu artık bilinen bir gerçek. Şimdi e, özellikle Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir oyun bile çok öneminin olduğunu hepimiz biliyoruz. O halde tamamı direkt Tayyip Erdoğan'a oy kullanacak e, olan kaç bin, kaç yüz bin, hatta milyon yeni seçmen olduğunu bilmiyoruz. Bunları açıklamak zorundalar. İşte muhalefetin mesela öneriler bölümünde de söyleyeceğim. Muhalefet bunun üzerinde çok durmalı ve bu sayının mutlaka gözükmesi gerekiyor. Yani efendim doğal olarak on yıl önce gelen, burada doğan şunlar alındı, vatandaş oldular, işte geldiler, yerleştiler, ev aldılar. Ha, hayır, sayıyı vereceğiz ve nerede, hangi seçim bölgelerinde oy kullandıklarını görmemiz lazım. Şimdi geliyorum esas korkunç tuzaklara. Daha önce de söylemiştim. Hala o plan yürürlükte. Bazı önemli belediye başkanlarını görevden alma için plan yapılıyor. Ee, ve öyle bir plan ki bu, e, görevden belediye başkanlarını alıp anında kendi adamlarını yerleştirerek yola devam etmek, üstelik de görevden alınan belediye başkanını da çok ciddi bir sıkıntıya sokmak. Yani hani görevden aldım, kenarda dur değil. Hayır. Ağır bir suçlama getirmek e, önemli değil, altının çok kuvvetli olması. Çok örnekleri var. İşte en önemli Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bile üzerinde durduğu iki tane hiçbir mesnede dayanmadan hapiste tutulan kişi var. Biri eski H D P'nin Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, öbürü de iş insanı Osman Kavala. Yani bakıyorsunuz haklarında hiçbir şey yok ama hapiste tutulabiliyor. Demek ki bu planda yürürlüğe girdiğinde bazı belediye başkanlarını, güçlü bazı belediye başkanlarını e, bu yöntemle saf dışı etme ihtimali var. Tabii en önemlisi propagandaya yönelik e, şeyler gidiyor. Önemli bazı isimlere, bilinen bazı isimlere, bunlar siyasi de olabilir, akademisyen olabilir, gazeteci ya da işte kanaat önderi denilebilecek isimlere yönelik yıldırma operasyonları, bir takım suçlamalar, gözaltılar, e, oyalamalar olabilir. Ya da açılmış davaları bir şekilde e, köpürterek kamuoyunun önünde kirletme, karalama, e, zora düşürme e, konuları e, hazırlıklarını duyuyorum. İkincisi, sosyal medyaya çok ciddi bir engelleme gelme ihtimali çok yüksek. Özellikle seçim kararı alınması ve onu takip eden günlerde e, Twitter, YouTube, efendim Facebook gibi sistemleri öncelikle ağırlaştırmak. Yani bunun e, şeyi nedir? E, diyeceksiniz. Ağırlaştırma insanları kaçırıyor. Zaten vaktimiz yok. Hani geçenlerde ben biraz yakındım da herkesten gelmişti ya, ya yani vakit vakit kalmıyor. Yani onu izle, buna bak, haberleri gör, televizyon izle. Biz de perişan oluyoruz. Yani şimdi bu internet sistemini yavaşlattığınız zaman insanlar daha çabuk bezecek. Yani bekliyorsun, basıyorsun. Mesela beni seyredeceksin şimdi. Basıyorsun, böyle dönüyor, bir türlü gelmiyor. Geliyor, donuyor, gidiyor. Bunları yapmak mümkün mü? Evet, zamanında yaptılar. Bu en basiti. Bunun dışında direkt RTÜK ve basın ilan kurumunu kullanarak kimi gazete ve televizyonları kapatma, karartma, engelleme çalışmalarının olduğu konusunda da çok ciddi e, emareler var. İşte RTÜK Başkanı çok açık söylüyor. Yani e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerinin tekrarlanmasının bile e, televizyonlara zarar vereceğini, bu konuda dikkatli olunması gerektiğini söylüyor. Ne bileyim işte Ceren e, Saat ve e, kocası e, Kenan Doğulu bir törende e, bir konuşma yapıyorlar. Gayet doğal bir konuşma, bir eleştirel bir konuşma. Evet, tamam. Ama mesela RTÜK Başkanı çıkıp diyor ki yani bunu diyor kanallar kullanırken çok dikkatli olsunlar. Bu bizim hoşumuza gitmeyen bir şey. Şimdi bakın e, gözler kararmış durumda. Saray özellikle bakın Tayyip Erdoğan'ı katmıyorum. Tayyip Erdoğan bana göre artık başka bir dünyada yaşıyor. Farkında değil. Yani yoksa gençlere kalkıp da dünyayı gezin der mi? Manda yoğurdu içine en pahalısından hurmayı her akşam tavsiye eder mi? Yani hani bir asgari ücret ortada, kazançlar ortada, gençlerin durumu ortada. Yani daha ben çok yani e, uzatmak istemiyorum zamanı iyi kullanmak için. Yani Tayyip Erdoğan çoğu yerde kontrolü kaçırdı fakat Tayyip Erdoğan'ın gitmesi halinde perişan olacak bir kesim var. Biz bu kesimi e, çok fazla tanımıyoruz. Yani tanıdığım milletvekilleri falan diye bakın, milletvekilleri falan onların hepsi ilk seçimde seçilebilirler bir şekilde. Ama saray görevlileri var. Bunları biz bilmiyoruz. Bakanlar var. Bakanların arkasındakiler var. Ve bunlar belli ki çok çetrefilli işlere girmişler. Muazzam bir e, burada e, rant dönüyor. E, görüyorsunuz kaçmaya çalışanlar var. Yurt dışına para kaçırıyorlar. Yurt dışında mülkler ediniyorlar. Yurt dışında şirketler ediniyorlar. Ve, ve bir şekilde sıyrılmaya çalışıyorlar. Neden? Tayyip Erdoğan'a bir şey olursa biz de yandık diyor. Ama bunun bir başka çözümü de ne? Aman Tayyip Erdoğan'a bir şey olmasın. İşte bunun için Tayyip Erdoğan'ın dışında müthiş bir tempoyla çalışan ve her türlü melaneti işleyecek bir kadro var sarayda ve çevresinde. İşte bunlar zaten bunu hazırlıyorlar ve işte medyanın susturulması, sona doğru hele bir takım televizyonların kapatılması, internet sitelerinin kapatılması, YouTube'a engeller getirilmesi bana çok kesin gibi geliyor. Çünkü hani göz kararıyor, her şeyi kaybedecekler. Çünkü hani bir laf var ya, zincirlerinden başka kaybedecek hiçbir şey yok. İşçi sınıfı için söylenen meşhur işte e, Marksist slogan değil mi? Onların zincirlerinden başka kaybedecek hiçbir şeyleri yoktu. Ama bugün iktidardakilerin o kadar çok şeyi var ki bu uğurda aklımıza gelecek gelmeyecek inanılmaz e, yaptırımları ya da inanılmaz kötülükleri göze alabilirler. Çünkü yok oluyorlar. İşte e, şeyi söyledim, evet, e, özellikle medya üzerinde en önemli yapabilecek, e, o da parlamentoda büyük çoğunluk sağlamak için H D P üzerine çok ciddi bir oyun tezgahlanmak üzere olduğunu e, daha önce size anlatmıştım. Şimdi daha da e, netleşiyor bazı bilgiler ışığında. H D P ilan edilecek bir baskın seçime çok az bir kala kapatılabilir. E, ama öyle bir kapatma ki e, H D P'nin gösterdiği listelerin hepsi boşa çıktığı gibi o listelerdeki isimlerin başka partilerle ya da başka isimlerle ya da bağımsız olarak e, tekrar aday olmalarının önüne geçecek. Bunun e, önemi şu, e, burada parti kapatma, efendim terörle mücadele falan değil. H D P'yi bir şekilde seçime sokmadığınız an Güneydoğu'daki bugünkü oy dağılımına göre tabii. O gün ne olur, o anda o tepkiden ne çıkar bilemiyorum. Ama bugünkü oy dağılımına göre Güneydoğu'da e, kırk beş ile elli beş arası milletvekili olduğu gibi A K P'ye geçiyor. Eğer onlar alamıyorlarsa, ha diğer illerde daha doğrusu e, H D P'nin şu anda aldığı altmış küsur milletvekilinin herhalde yüzde doksan beşi A K P'ye geçiyor. Bugünkü seçim sisteminde ama. Ve bugünkü oylar alınırsa Güneydoğu'da ve diğer bölgelerde. E şimdi bu şu demek. Yani A K P yüzde otuzlara düşse bile altmış milletvekili fazladan çıkaracak. Bu da onun mecliste birinci olduğu gibi tek başına iktidarını bile getirebilir. O zaman işte tehlike şu, yani bunu planlayanlar şöyle bakıyorlar. Ee, eğer ikinci tura kalınırsa birinci turun sonunda parlamenter yapı görünmüş olacak ve parlamentoda M H P ile beraber e, A K P'nin üç yüzü geçmesi halinde on beş gün yapılacak yoğun propaganda şu olacak o zaman. Arkadaş, istikrarı seçin. Eğer bu meclis çoğunluğunda e, Cumhurbaşkanı farklı biri olursa Türkiye kaosa girer. Çok da basit. Neden? Çünkü burada bir blok var üç yüzün üzerinde ama e, diğer partiler altı yedi ayrı e, parti. Onlardan biri başkan olursa e, parlamento çalışmaz. Örnek olarak da iki yere hemen gösterecekler. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyeleri. Şimdi UKOME'nin e, belediye zammını kabul etmemesinin nedenini e, görüyor musunuz? Bakın çok ustaca geliyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Fark, hemen fark ediyorsunuz siz de. İstanbul'da bunu engelleyecek bir gücüz diyor. Yani şu anda İstanbul'daki ulaşıma zam yapılmaması bir cinayet aslında. Yani belediyeyi öldürmeye kastı. Çünkü hani bu bir keyfi zam falan değil. Çok ağır zamlar yapmış kamu, devlet olarak yapmışın. E bunun altında eziliyor bu iki belediye ve belediye meclisleri daha çok bir, iki kurulmuş heyetler daha kalabalıklar.
Diyecek ki bak kardeşim görüyorsunuz değil mi İstanbul'da neler olduğunu? Bak İstanbul'da belediye borçlanamıyor. Belediye adım atamıyor. Neden? E çünkü topal ördek gibi. Belediye meclisinde çoğunlukta değiller. Örneğini vererek ikinci turda muazzam bir devlet gücünü de tabii kullanarak propaganda yapacak ve doğal olarak pek çok kişi de buna e, makul görüp bunun buna karşı boyun eğebilir. Neden? E ya kendi kendimize kaos mu yaratacağız abi, ne yapalım? İşte Tayyip Erdoğan'ı tekrar seçilime getirme ihtimalleri çok yüksek. Şimdi geliyorum çok kısaca. Çare. Bakın muhalefet bugünden itibaren bunları dikkate almalı. Bunları biz anlatırken laf olsun, belirli olsun, torba da olsun diye anlatmıyoruz. Kendi gözlemlerimizi, bunca yılların deneyimini ortaya koyarak anlatıyoruz. Ben, başkaları, herkes bakın bir takım şeyler öneriyor. Bunlar dikkatlice mutlaka dinlenmeli. En önemlisi sandık hakimiyeti. Bakın sandık kurullarını, seçim kurullarını tamamen kendilerinden yapıyorlar. Yani baskın seçim ya da erken bir seçim yaptıkları zaman kanun bir yıl sonra uygulanacak ama yeni çıkan kanun, o kanunun içinde yer alan seçim kurulları o hemen devreye giriyor. Yani şu anda bir seçim kararı alındığı an kurulacak seçim kurulları, il seçim, ilçe seçim kurulları tamamen A K P'nin adamları tarafından ele geçirilecek. Bir kere bu çok önemli. O halde demek ki muhalefet bir, sandıklara mutlaka hakim olmalı. İki, sandıklardan anında e, haber alacak ve bunları görüntülü bir şekilde bilgisayar ortamına aktaracak sistemi kurmalı. Kardeşim bakın kaç seçimdir özellikle Cumhuriyet Halk Partisi büyük umutlarla, büyük iddialarla kurduk diyorlar. Sonra bir bakıyoruz o gece efendim iflas etti, çöktü, şu. Hayır kardeşim böyle değil. Gerekirse bir yerlerden para bulacaksınız. En müthiş bilgisayar sistemi ve iletişim ağı kurulacak. Buradan hiçbir aksama olmayacak. O gece şunu duymak istemiyor hiç kimse. Aa bilgisayar çöktü. A K P'ninki niye çökmüyor kardeşim? Çökertmeyeceksin. En güçlü e, korumaları yapacaksın. Virüs korumalarını, şunu bunu yapacaksın. Bu, bu, bu bir. İki, e, daha önceki iki bin on sekiz seçimlerinde hatırlayın. E, Muharrem İnce bir iddiada bulunmuştu. elli bin avukat diye falan. Sonra bunun olmadığını gördük ve işte o gece zaten her şey bitti. Arkasından biliyorsunuz korkunç bir şekilde Tayyip Erdoğan ezmeye başladı bütün toplumu ve muhalefeti. O halde bu sefer gerçekten çok güçlü bir hukuk ordusu hazır olacak. Yani böyle palavra, lafla alırız on bin kişi yirmi yok arkadaş. Gerekirse beş avukat ama o beş avukat çok cerbezeli olacak. Mutlaka tuttuğunu koparacak. O ekibi mutlaka kurmak zorundalar. Ve en önemlisi geliyorum.
Parmak boyası. Kardeşim seçim güvenliğinde parmak boyası çok önemli. Üstelik de bu sefer e, hiç komplekse falan girmeye gerek yok. Efendim ilkel ülke miyiz, geri ülke miyiz? Hiç gerek yok kardeşim. Baş parmağın tamamı hokkanın içine sokulacak. Bunu zorlayın. Böyle ucuna sürdüm efendim ama çıkmıyor bir ay ben. Hayır, hayır. Görelim. Toplum olarak da görelim. Bu oy kullanmayı da teşvik edecektir. İnsanlar baş parmaklarının beyaz olmasından, daha doğrusu boyasız olmasından e, utanabilirler, çekinebilirler, e, istemeyebilirler. Onun için hiç burada komplekse kapılmanın alemi yok. Sokacağız kardeşim baş parmağımızı. Muhalefet bunu zorlamalı. Gerçek anlamda herkesin oy kullanması. Ve en önemlisi kırsal bölgelerde çok iyi önlem alınması gerekiyor. Bakın özellikle bu anlattığım hani ikinci tura kalındığında e, parlamentoda A K P'nin çok üstün olmasının sağlanmasının bir yolu Anadolu'da özellikle devlet güçlerinin, vali ve kaymakamların ve jandarmanın marifetiyle bir takım sandıklardan blok oy gelmesidir. Oradaki fark şu. Evet, oy korkunç büyük alabilirsiniz. İstanbul, Ankara, İzmir muazzam oy alırsınız. Ancak milletvekillerini yöreler belirliyor. Yani e, toplam seçmen sayısı İstanbul'un Kadıköy'e göre bile olmuyor. Vekili gelebiliyor. Ve ne oluyor? İşte oralardaki seçim hileleriyle ya da baskılar sonucu tamamını A K P getirebiliyor. O zaman diyor ki yani oy oranım düşük olabilir ama bütün bu Anadolu'dan mesela iki yer çıkaran var. Bayburt, değil mi? Ne bileyim Batman, Bayburt, şu bu, Siirt, iki milletvekili, üç milletvekili, üçünü birden alıyor ama. O zaman ne oluyor? Toplam sayıyı bu sayede arttırıyor. Onun için özellikle Anadolu'da bu sefer gerekirse İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den ekipler, hukukçular, siyasetçiler bütün Türkiye'ye dağılmak zorundalar. Bunu bugün biraz heyecanla anlatmaya çalıştım. Çünkü geliyor, bakın tehlike geliyor. Her an bir baskın seçim çıkma ihtimali e, çok kuvvetli. yirmi altı Haziran diye gün verenler bile var. Ben bunları söylerken inanın çok içeriden aldığım bazı bilgileri size aktarıyorum. Bu hazırlıkların yapıldığını söylüyorlar ve bu hazırlıkların çoğundan belki Tayyip Erdoğan'ın haberi bile yok. Yani onun şeyi, çünkü çevre bu konuda çok korkuyor. Bitecekler. Onun için eğer bunun bitmesini hakikaten istiyorsanız herkes el birliğiyle çalışacak. Böyle aday o olsun, bu olsun, yok altına aman susun, moral bozmayın falan, bunları bırakın. Bunların hepsini bir kenara bırakmak zorundayız. Hiç bunun şeyi yok. Her parti olabildiği bütün gücüyle çalışacak ve parlamentoya çok adam sokacak. Geri kalan yüksek siyaseti ne olur bir kenara bırakın. Aday öyle olursa böyle olur, şöyle olursa böyle olur, benim adayım, onun adayı falan geç. Kardeşim ben önce parlamentoda üç yüz altmış üç yüz yetmiş milletvekili en az muhalefet hangisi olursa H D P dahil oraya bir girecek.
Bugünlük bu kadar diyorum. Ee, sözü uzatmayayım. Uzun sevmiyorsunuz artık biliyorum. Ee, ama bu konuyu çok heyecanla anlatmam gerektiğine inanıyordum. Çok büyük tehlikeler var. Bu tehlikeyi görelim ve ona göre davranalım diyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.